Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda Profilo Multi Plus çamaşır makinemizin E yirmi bir hatası vardı. Arızasını giderdik. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Görüldüğü gibi şu anda herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Arızası giderdik. Arızası kalmadı. Sorunsuz çalışıyor. Herhangi bir sorun kalmadı. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.